Hepinize merhaba arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi TV kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mini Prens'in <coughs> Kawaii böyle bir şey var. Bu Mini Prens'i açacağım. Biliyorsunuz ben daha önce Mini Prens'in Mini Baby'sini açtım. Sonra sizlerle birlikte bir de şey açmıştım hatırlarsanız. Şu şey, ayakkabı falan çıkan işte. Ya bunu açmak çok zor ya oğlum. Niye böyle bir şey yaptınız ki? Arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim arkadaşlar. Ah, çok güzel. İçinden ilk önce açmadan önce ben küçüğü açmak istiyorum. Küçük bir şey varsa. En küçüğü açmak istiyorum. Acaba bu kolay açılıyor mu? Ben tırnağım kırılacak diye korkuyorum. Uzun olduğu için acıyor.
Bugün çocuklar geliyor da duruyorum. Kemal geldi de. Şimdi İbrahim
Çok ses var gerçekten arkadaşlar. Aslında ben bunu topu İbo ile açacaktım arkadaşlar ama İbo gelmediği için açamıyordum İbo ile. Neyse artık. İbo daha sonra gelecek ama ben dayanamam yani. Nasıl bekleyeyim? Ya bak bir saat şununla uğraşacağım. Videonun yarısı bak. Videonun bir dakikası buna gitti yani. Şu an yani. Bu boş boş paketlemeler olmasaydı. Açıyordum yani. Şu an hepsini açtım. Bitirmiş de olabilirim videoyu yani. O kadar diyorum size yani. Mini Prens'i tasarlayamam. Buradan size sesleniyorum. Bakın arkadaşlar. 2 dakikam buna gitti, al işte. Heh, sonunda açıyorum arkadaşlar. Sonunda. Al. Son katmanı. Şey katmanı daha zor açılıyor bu arada bence. Doktor Aydın abi bir şey söyleyeceğim de.
Sen bu ikinci katmanı nasıl açıyorsun yani? Anlamıyorum. Hala açtım. Her yeri benim. Amani kız bu ne oha. Kaç tane var ona bakacağım. Ya slime gibi bir şey mi var yine? Çok kötü kokuyor. Şöyle sticker. Evet slime var arkadaşlar. Bundan arkadaşlar şimdi durun bakayım. Ben ne istesem ki oğlum. Oha hepsi birbirinden güzel. Ya çıksın bir şey ya. Bak en çok istediğim şey şu. Şu şey ya çok güzel gibime geldi. Evet arkadaşlar ben bunu hiç açmayacağım. Ya da açarım sonra. Ama sonra açarım. Slime oluyor içinde. Slime yerine büyüteç falan da çıkabiliyor herhalde. Bak dedim ki kesin slime gibi bir şey çıktı dedim. Bak şöyle büyüteç veya paket de çıkabiliyormuş. Keşke paket çıksaydı. Neyse artık olsun. Sorun değil. İlk önce bakacağım ve küçük bir şey alacağım. Şöyle poşeti var. Tamam. Bu büyüteç. Bu büyüteç. Bunu büyüteçe alıyorum. Hemen büyüteçimiz. Şöyle büyüteç. Gerçekten bayağı <laughs> derinden gösteriyor gerçekten. Şimdi bu büyük bir şeye benziyor. Bir dakika buradan bakarak şimdi düşüneceğim. Bu benim. Şimdi bu bana şu içecekler gibi geldi ama. Şöyle düşünürsek sabun. Sabun bu. Tamam. O zaman bunu açıyorum. Sabun değilse ne olacak? Zortingen Asya olacağım. Evet. Sabun değil herhalde. Evet sabun sabun. Sabun bu. Bu ne peki? Ben anlamadım bunun ne olduğunu. Arkadaşlar ben bunun ne olduğunu anlamadım. Böyle bir şey. Bilmiyorum ne olduğunu. Ya daha düzgün bir şey gelse. Bir de içinden 3 tane çıkıyor. Bunu tahmin edeyim mi? Hamburger gibime geldi. Hadi bunu da açalım. Yok ya bu hamburger değil bence. Bir dakika istediğim mi? Hayır değil. Ama ne çıktı? Yine güzel bir şey çıktı herhalde. Bu mu? Bu herhalde. Evet. <laughs> Aa, çok güzel. Yumurta çıktı. Arka tarafta herhalde yumurta.
Bakıyorum ama yumurta yok. Belki de kapalı şeklini. Heh, şurada. Aynen. Burada şimdi
Şimdi yok şimdi. Şimdi öyle soruyor.
yumurtaları görüyorsunuz arkadaşlar.
Kemal'ın araba ne oldu?
Çok tatlılar.
Zeliha'nın araba niye onda falan filan diyor bir şeyler.
Tamam, ben bunu geri koyuyorum. <laughs> Gerçekten bebeklerime çok uygun şeyler bunlar.
He. Yok.
Ya keşke... Ah bak, bu sabun, bu sabun. Bu sabun. Bu sabunla bunun ne olduğunu anlamadım ben hala. Pink Flamingo diyor.
Tamam.
Ojeymiş. Oje.
Doğru. İyi duysun duysun canım. He he. Demin neredeyse ben de amana diyeceğim. Beni öyle soruya çekiyor.
Burada gördüğüm sabundan.
İşte Zeliha bu niye almadı diyor. Ben de diyorum işte arabası yokmuş falanmış.
Bence sabun çok güzel.
Dedikçe.
Ya bak, ben konfleks istiyordum. Bir de şu pizzadan istiyordum. Üçüncü ne olabilirdi ki? Üçüncü de fark etmezdi. İçecek olabilirdi.
Yo yo.
Milk falan. Ben en çok bunu sevdim. <laughs> Yumurta. Neyse, bunlarla çocuklarımı yıkarım.
Babaanne.
Bubble Duck diyor.
Havluyu getireceğim. Havlu Bir havlu getirmedim ya.
Bunlarla çocuklarıma, büyük bebeklere falan.
Duş alacağım ben.
Bununla yemek yaparım. Şimdi bunlar, bir dakika durun arkadaşlar. Bunlar neyi inceleyeceğim?
Anne. Don var mı? Don.
Bunda yani inceleyecek bir şey yok. Mesela inceleyecek şey olsaydı, incelenecek şey olsaydı şu falan olurdu herhalde yani. Değişik bir şey olurdu. Şu falan olurdu herhalde. Acaba içinden bir şey mi bulacağız yani? Ya da küçük okuyamadığımız yerler. Yakından tutunca normal. Aynen. Böyle daha iyi görüyorum. Ay. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte yumurtalarımızı kırıyoruz. Bir de açılsaydılar. Buradan bu kawaii şeyini yapanlara sesleniyorum. Bir daha açacağım. Ve bir dahakine lütfen daha güzel bir şey çıksın arkadaşlar ya. Acaba slime'ın içinden bir şey mi çıkıyor? Oha, öyle bir şey olsa var ya bayılırım. Bence yok. Lan suyum düştü. Yok böyle bir şey. Şöyle yapayım. Bunun içine dökeceğim. Biliyorsunuz bunların şey kapları var.
Şimdi büyüteçle inceleyeceğim bunu. İçine. Benim zaten slime'a biraz alerjim olduğu için pek oynayamam. Da insene.
Bak şuna silin oğlum falan bulamadım. Bak. Şuna bir daha küçük havluda. Bak çekmecede.
Alayım mı? Yok.
Lan niye öyle geziyorsun lan? Tuvalete gidiyorum ya.
Tövbe. Boş verin arkadaşlar siz onları.
Ne gördün?
Daha yakından görüyorum.
En iyisi.
Gerçekten güzel olduklarına görebiliyorum mesela. Şurada okuyamıyorsun ya.
Teyzem aradı beni. Yanlış anlamış. Ben de aradım gayrı ne oluyorum dedim.
Bubble bubbles falan bir şeyler yazıyor.
Alalım mı ne oldu? Yok gelmeyi düşünmüyorum.
Yani güzel.
Ne zaman gitti?
Ben beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Kesinlikle reklam değil arkadaşlar. Sadece buradan Toy Shop'lara selamlar. Gerçekten kadın ilk aldığında da bana dedi ki video çekmeyi unutma dedi. Ve benim YouTube kanalımın olduğunu nereden bilebilir? Bilmiyor tabii ki. Su içeceğim.
Gider getirirdik evde. O bahane gideceğim.
Ha bak şöyle poşet işte. Böyle bir poşet. Ah marketteyim. Kızıma bunu alacağım. Şampuan lazımdı bize yani. Şimdi bu tarih kaç? Tamam, bunu da alabilirim. O zaman bay bay. Gerçekten güzel. Bundan bir tane daha alırım arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.